Kardeşlerim merhaba. Rüyada siyah kıyafet görmek, siyah elbise görmek nasıl yorumlanır? Bunları sormuşsunuz bana. Onlardan bahsedeceğim. Tabii başlıklar çok e, çeşitli olduğu için detaylı bir şekilde anlatmam lazım benim de size. Siyah elbise, kıyafet görmek, siyah takım elbise görmek, siyah uzun elbise giymek, siyah beyaz bir elbise, siyah mini elbise, siyah kadife elbise, ondan sonra pullu elbise, çiçekli elbise, tül elbise, saten elbise, şık bir elbise, kirli elbise, dar elbise, <laughs> bir sürü böyle alt başlıkları olabilecek bir rüyadır bu. Tabii yorumlar, tabirler de ona göre farklı oluyor. Siyah dediğimizde tabii o asalet ve güç demektir. Bir rüyada siyah detayı varsa eğer biz buradan güç ve asalet anlamını çıkarabiliriz kardeşler. Peki rüyada siyah kadife elbise giymek, bunun anlamı ne? He? Siyah kadife elbise, siyah takım elbise. Şimdi kişinin düşünmeden böyle bir takım adımlar atacağı, daha sonra da çıkmaza girebileceği anlamı var siyah elbisede. Onun için böyle rüya sahibi şey derler, bunalımlı günler geçirebilir. Rüyayı gören kimse kurnazca davranıp kısa yoldan kar edebilmek için bir an önce rahata kavuşabilmek için planlar yapar. Ama sonunda kendisi hayal kırıklığına uğrar. Böylelikle de mutsuz günler geçirir. Bu rüya sonunun görülmediği yollara girmek, o yollarda kaybolmak manasına da geliyor arkadaşlar. Mesela rüyasında siyah elbise giydiğini gören kişi engelleri aşar, İş yerinde en yetkili kişi mevzu şeyine gelir yani, konumuna gelir. Mesela diyor ki hocam ben siyah bir takım elbise giydim rüyamda diyor. Şimdi o zaman rüya sahibinin başarıya, zenginliğe, saygınlığa erişmesi anlamında bu rüyadan çıkarabiliriz. Bu rüyayı gören kişi çocuklarına böyle örnek olabilecek bir ebeveyndir diyebiliriz. Çevresiyle ilişkileri iyidir diyebiliriz. Sık sık böyle güzel iş teklifleri alır diyebiliriz. Yakın zamanda resmi bir kurumdan müjdeli bir haber alır diyebiliriz. E, miras işlerini sorunsuz bir şekilde halleder diyebiliriz. Mahkemeler kişinin lehine sonuçlanır diyebiliriz. Rüyayı gören kimsenin işleri herhangi bir pürüz olmadan sorunsuzca çözülür diyebiliriz arkadaşlar. Aynı zamanda rüya sahibi bir iş değişikliği falan da tabii yapabilir. Bunlardan da bahsetmek mümkündür. Siyah beyaz bir elbise giydiğini görmek, bu kararsızlık yaşadığınız, alacağınız kararlarda böyle ikilemde kaldığınızı filan ifade eden, arada kalan kişileri böyle hani sembolize eder. Siyah mini elbise giymek kişinin büyük kazançlar elde etmesi anlamına e, gelir. Ancak çevresi hakkında konuşulduğunu duyunca, e, çevresinde böyle hani kendisi hakkında bir şeyler söylediğini, dedikodusu yapıldığını duyunca da bir takım hayal kırıklıkları olabilir. Ağzının tadı kaçabilir, dikkat etmek lazım. Siyah kadife bir elbise dedik. Onu e, kadife elbise giymek, siyah renk varsa bir de detayında, e, rüya sahibinin sıkıntılara, sorunlara göğüs germesi anlamı var. Rüya sahibinin yaptığı işler çok iyi kazanç getirir. Böylelikle kendisi de refah içinde bir hayat sürer. Siyah pullu elbise giymek kişinin yaşadığı yokluğu unutacağına çağrışım yapar. Sıkıntılı ve zor günler geride kalır. Anladın mı? Böyle bir rüya gören kimsenin yaşadığı her yeni gün bir öncekinden daha güzel olur. Kendisine olan güven ve inanç artık böyle yerine gelir yani. Kırmızılı siyahlı elbise, o da aileyle beraber maddi manevi rahat bir hayat yaşamak anlamına gelir. Siyah çiçekli bir elbise, o da hastalıklarınızı falan varsa o hastalıkları yeneceğiniz, bir dert sıkıntı varsa onların biteceği anlamlarına gelir. Olumsuzlukların geride kalacağı anlamına gelir değerli kardeşlerim. Siyah tül bir elbise giydiğini söyleyenler var. O da çevrenizdeki insanları size böyle hayran bırakacak başarılara imza atmanız anlamına gelir. Hocam rüyamda yeni böyle siyah güzel bir elbise giymişim diyor. Bunun yorumu acaba nedir? Bu özel hayatınızda bir takım gelişmeler olabilir. Bu rüyayı gören kişi yakın bir vakit, yakın bir zamanda aşk hayatında, sosyal hayatında bir takım değişiklikler olur yani. Bu değişiklikler sayesinde de hayatı olumlu yönde etkilenir. Anladınız mı? Siyah saten elbise çevresindeki insanlar sayesinde rahat ve refaha kavuşmak anlamına gelir arkadaşlar. Siyah mesela diyor simli bir elbise giyiyorum. Bu da yaşadığınız sıkıntıların kısa zaman içinde sona ereceği anlamına gelir. Rüya sahibi ailesiyle büyük bir tartışma içine girebilir. Şık siyah bir elbise kibar ve naif bir insan olduğunuz anlamına gelir. Borçtan, dertten ve sıkıntılardan kurtulmak anlamı da vardır kardeşlerim. Anlattıklarımı faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tabirini merak ettiğiniz rüyalarınız varsa videomuzun yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Yeni bir rüya tabirinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rüyalarınız hayra çıksın.